Abi kebap dürüm şu an bizde 45 liradır. Şimdi kebap dürüm millet yese daha avantajlı geliyor 45, diğeri de 25-30'dur. Ama zam sadece kırmızı ete tek gelmiyor. Bildiğimiz gibi tavuğa da geliyor. Yani bir kilo tavuk daha önce biz 30 liraya aldığımız tavuk şu an 60-65 liradır. Yani eskiyle olan işimiz yani nasıl söyleyeyim yüzde bir 50'nin üstü düşüş var. Yani eski işi yakalayamıyoruz. Yani alım gücü düştüğü için tabii dürümler daha millet çok tercih ediyor. Porsiyon yerine dürüm yemek daha avantajlıdır onlar için. Yani bir porsiyon içeceğiyle beraber 100 lira vereceğine adam içeceğiyle beraber 50 lira bir dürüm yer gider. O şekilde. Yani maliyet bizi biz şu anda ise kurtarıyorsa da yalan olur, kurtarmıyor diye hiç kimse değil bizi hiçbir esnafı kurtarmıyor. Çünkü alım gücü kalmadığı için her şey pahalıdır. Yani et pahalı oldu, domatesidir, soğanıdır, biberidir. Her şey biz pahalıya aldığımız için kiralar olsun, eleman maaşı olsun. Yani kurtarmıyor. Günübirlik biz de kredi kartlarla günümüzü geçiriyoruz.
Döner 30, ayran 6, 36 lira ikisi. Maliyeti daha yüksek olduğu için yani bir kebaptan bence maliyeti daha yüksektir tavuk döner Hatay usulü. Patatesidir, patatesidir, turşusudur, poşetidir, mendilidir. Sosun da mayonezin de maliyeti daha yüksek olduğu için işlerimiz ister istemez düşüyor. İşlerimiz %30-40 düştü. Zamlardan dolayı tepki veriyorlar tabii, pahalılıktan dolayı. Kar oranımız daha düşük çünkü maliyetimiz daha yüksek oluyor. Gitgide tavuğa zam geliyor, kaşara zam geliyor, ekmeğe zam geliyor. Elemanlar çoğalıyor, elemanlar zam istiyor. Asgari ücrete oranla zam yapıyoruz çünkü. İlk açtığımız zaman kaşarın kilosu 70-75 liraydı. Şu an 200-220 liraya alıyoruz kaşarı mesela. Bu da tabii ki de kar oranını düşürüyor. Temizden ödün vermemek için yani mesela eti az koymamak için, patatesi az koymamak için biz de fiyatlarımıza zam yapıyoruz ister istemez. Mesela tavukçu ete zam yaptığı zaman bizi çok etkiliyor. Özellikle tavuk bizi aşırı etkilediği için zam yapıyoruz.
Biz öğrenci olduğumuz için tabii bu ekonomik şartlar altında yaşayamıyoruz. Yaşasak da yani şu an bir Afrikalı'dan bir farkımız yok. Yani hükümete diyoruz, hükümet hükümet diyoruz ve hala dediğimiz halde gene hala başta. Ve hala akıllanmıyorsak bu bizim sorunumuz değil. Bu beka sorunudur. Ülkede liyakat sorunu tabii çok var. Bu yüzden kaynaklı ekonomik sorunlar ortaya çıkıyor. Vallahi artık dışarıda yemek yemek kadar zor bir şey yok. Evimizde yiyip çıkıp iniyoruz dışarı. Ülkede şu anda öyle bir sorun var ki artık her şeyi eşit hale getirdiler. Zengin kendi zenginliğine kaldı, fakir de kendi fakirliğine kaldı. Fakir daha çok fakir oluyor, zengin tabii her zamanki gibi çok yüksek miktarlarda dolar bozduruyorlar ve dolar kuru bazında çalıştıkları için biz TL olarak TL değeri düştükçe biz aynı durumda. Ben evde gitmiyorum yemek.
Eskiden bir çıkabiliyorduk, bir dürüm yiyebiliyorduk, oturuyorduk kendimize bir çay da içebiliyorduk. Poğaça olsun, o tür şeyler yiyebiliyorduk. Şu anda hiçbir şekilde. Oturup bir çay içiyoruz, 40-50 milyon hesap ediyoruz. İki kişi, sadece iki kişi.
Tabii ki de pahalı geliyor. Özellikle bir öğrenci olarak mesela bu şartlarda sadece benim için değil, tüm öğrenciler için bayağı zor geliyor. Günümüz şartlarına göre biraz daha zorlaştı. Tabii dışarıdan yemek biraz daha zorlaştı özellikle. Daha çok evde yemeye, evde hazırlamaya özen gösteriyoruz.
Geçen bundan birkaç sene önce tavuk dürümün fiyatı döner artı ayran 15 civarlarıydı, 10 civarlarıydı. Kebap şu 30 civarıydı o dönemlerde. Ama şu an ikisi bir olmuş, hiç ekonomi iyi değil bence. Ya eskiden 3 döner diyordum da işte şu an nasıl size söyleyeyim, bir döner veya çarşıda kahvede oturduğumuzda bir şeyler yediğimizde bir aç olduğumuzda bir döner falan yiyoruz. Ev saati zaten o saate geliyor.